Sarsılacağımız o belgeler geliyor. İşte onlardan ilki geliyor. İlk kez yayınlanacak bir ses kaydı. Zaten ilk konumuz da, ilk sorumuz da bununla ilgili olacak. O ses kaydının sahibi Fetullah Gülen, yani o baş terörist. Bakın bundan yıllar evvel Türkiye'yi işgal etme projesini nasıl dillendirmiş. Bir dinleyelim, sorumuzu yöneltelim.
Aynen öyle Orta Doğu'da, Orta Doğu'ya yakın yerlerde 20 devletin bölünme planından bahsediyorlar. Onu gelir gelmez arkadaşlara arz ettim. Bazıları bizi de merak ediyor. Acaba, o bana da geldi, acaba nerede duruyor bu mevzuda? Eğer şöyle böyle bizim çıkarlarımız da söz konusuysa biz başkalarıyla bu meseleyi eşit seviyede paylaşarak bu meseleye iştirak ederiz. Evet deriz, böyle bir projemiz var ama fakat biz bu projede şu alternatif mülahazaları teklif ediyoruz. Bunların da kabulünü istiyoruz. Elimizdeki mevcut elemanlarla, argümanlarla acaba?
O terörist Fetullah Gülen bundan yıllar evvel, tarihi tam olarak Nurettin Veren sizden öğreneyim.
1988'in sonu.
1988'in sonunda Türkiye'yi bölme planı var. Biz de bunun pazarlığını yaparız diyor. Yani terörist örgüt ta o yıllardan, bundan 30 sene evvelinden bunun planlarını yapıyordu. 35 yıl o örgütün içerisinde kalan Nurettin Veren konuğumuz. İlk sorumu ben yönelteceğim. Oradaydınız o zamanlar.
Evet.
Bu konuşmalardan hiç haberdar olmadınız mı?
Şimdi bu görüntüdeki hadiseyi Gülen Altunizade Fen Dershanesi'nin üzerinde, orası bir karargah.
Evet.
Gülen'in hem misafir kabul yeri, hem toplantıların yapıldığı yer, hem dışa açık hem iç bünyede ayrı ayrı üniteler var. Aylık toplantılar da Türkiye genelinde, İstanbul'da orada yapılır. Burada bahsettiği konuyla ilgili odasından çıkıp biraz telaşlı gibi bir tavırla elindeki bir kağıdı bana uzatarak, şimdi o dönemde dış meselelerle, umur hariciye dediği meselelerle ben ilgilendiğim için bu kağıdı bana okumak üzere uzattı. Ben de okuyup göz attım, hani daha sonra okurum gibi kağıdı aldım.
Bir fakstı değil mi hocam?
Yani bak dedi.
Galiba bir faks kağıdıydı.
Ben de böyle alıp daha sonra okumak üzere baktım. Şimdi bak dedi, dikkat et gibi. İlgisiz kaldığımı görünce dedi ki burada 22 veya 24 gibi bir rakam söyledi.
Ülkenin parçalanacağı söyleniyor. İçinde Türkiye'de var. Beni biraz hani heyecanlandırmak veya bu konuya dikkatimi çekmek için Türkiye'de var olduğunu ısrarla söyleyince ben yine çok ilgilenmedim konuyla. Çünkü bizim interlandımızda, o günkü ufkumuzda okul, yurt, talebe potansiyeli ve burs toplamanın dışında siyasi politik meseleler, böyle jeopolitik meseleler yok. O dönemde arkadaşlarımızın çoğu evlerine gazete almıyorlar. Yani meselelere çok vakıf değiliz. İsrarla bunu vurguladı. Aradan geçen bir zaman sonra İzmir'deki bir vaazında kürsüde, bu kayıtlarda, ses kayıtlarında veya video VHS kasetlerde de var. Çok yakında Rusya'nın gümbür gümbür yıkılacağını göreceksiniz dedi. Şimdi bu gösterilen videodaki ses kaydı ve Fetullah Gülen'in o gün almış olduğu bu istihbarat aynen 90 yılında tahakkuk etti.
Yani Sovyet Rusya'nın yıkılışından.
Yıkılması
Yani Rusya yıkılmadan önce bu kehanette bulundu.
bunu söyledi ve tabii kürsüden bunu duyanlar bir hoca efendi veya bir cami hocası nasıl bunu biliyor deyip ona daha çok keramet vari baktılar. Yani Allah Allah, bu hoca efendi nasıl bunları biliyor? Yani bir devlet adamının bilmesi gereken meseleler diye kendisine bir keramet çıkarıp daha çok etkinlik ve ileri görüşlülükle toplumu bu şekilde etkisi alanına alıyor ve herkes şunu konuşuyor. Fetullah Gülen 10 sene 15 sene sonraki dünyanın en kritik meselelerini bile biliyor.
Biliyor.
Halbuki bu bilme bir yerden gelen bir kağıtla.
Bu kağıt dediğiniz şey, o yüzden sordum. Fax metni şeklinde size ulaştığını daha önce bir görüşmemizde söylemiştiniz.
Faks metni gibiydi hatırımda kaldığında. Yani kıvrılmış bir kağıt, evet.
Acaba nereden gelmiş olabilir? Nereden gelmiş olabileceğine dair bir net bilginiz veya yorumunuz var mı Nurettin Bey?
Evet. Hiçbir yorumum yok çünkü gazeteyle ilgili de böyle kağıtlar sık sık gelip gidiyordu. Bunu bir haber kanalından veya işte o gün gazeteye gelen bir takım mesajlardan gelmiş gibi düşündüm. Özel bir yerden olduğunu düşünemedim. Fakat arkadan Yugoslavya'nın ve diğer ülkelerin böyle peyderpey parçalanmasıyla daha sonra Arap Baharı işte gibi Irak'ın, Suriye'nin, Fas, Tunus, Cezayir gibi Kuzey Afrika ülkelerinin de belli periyotlarla yıkılması gösteriyor ki Gülen bu projenin bir şekliyle bir ilişkisi içerisinde olduğu açık ki bunu hiç çekinmeden cemaate, cami cemaatine dahi deklare edip açıkça söyleyebiliyor.
Biliyor. Şimdi Murat,
Burada da bunu teyit ediyor zaten. Yani böyle bir olayın olacağını ve biz bu projede teklife açıkız diye kendisini sunuyor, arz ediyor. Yani bu projede eğer eşit şartlar içerisinde, şimdi Gülen burada bir devlet yetkilisi değil. Kendisine de böyle bir teklif yapılmış değil. Ama bu mesaj şöyle. Eğer bu teklif bize yapılmış ise diyor, eşit şartlar içerisinde biz buna evet diyebiliriz.
Niçin, kimin adına evet diyor? Kendi grubu ve hazırladığı zavallı, meczup hale getirdiği, afyonladığı insanları kullandırtma adına söylüyor. Çünkü devlet adına söyleyecek bir karizması veya bir yetkisi, siyasi yetkisi yok. Biz buna evet deyip bu pazarlıkta bir taraf, karşı taraf olup masaya otururuz demek bu. Yani satır aralarını okursak Gülen'in burada verdiği mesaj ve camideki söylemiş olduğu şey, biz sizin aradığınız bu projenin parçası olabiliriz. Yeter ki bize bu hususta bir muhataplık rolü verin.
Mahmut Övür'ün sorusu olacak. Ama Nurettin Bey'in bu açıklamasıyla beraber izleyicilerimiz sizin açıklamanızdan sonra